İçinde bulunduğumuz Samanyolu galaksisinde iki yüz milyardan fazla yıldız bulunuyor. Yani bu sadece bir galakside bulunan yıldız sayısı. Varın gerisini siz düşünün. Yani anlayacağınız çağlar boyunca dünyada yaşayıp ölen insanların sayısı evrende bulunan yıldız sayısının yanına bile yaklaşamıyor. Kafanız karıştı değil mi? Ya biraz düşünmek lazım. Ben neyim? Nasıl bir alemde yaşıyorum? Nereye gidiyorum? Efendim ben Deniz Takiyuddin, Osmanlı'nın ilk uzay bilimcisi. Bundan tam dört yüz otuz sekiz yıl önce Cenevizlilerin inşa ettiği Galata Kulesi'nde teleskobumla evreni gözlemlemeye başladım. Ayrıca matematikçiyim. Boş adam değilim yani. Oh, oh, şehri İstanbul. Ne güzel bir yer değil mi? Siz hiç ortasından deniz geçen başka bir şehir biliyor musunuz? Yok zaten, yok efendim, yok. İstanbul dünyada bir tek. Napolyon eğer dünya tek bir ülkeden meydana gelseydi başkenti İstanbul olurdu dememiş boşuna. Şimdi kime aşk denince aklınıza hangi şehir gelir diye sorsanız Paris derler. Ya ne alakası var efendim? Bunu söyleyenler İstanbul'da ne muhteşem aşklar yaşandığını bilmiyor demektir. Şimdi size bu büyülü şehrin içine gizlenmiş büyük bir aşkı anlatayım da ne demek istediğimi siz de anlayın. Boşuna gizlenmiş demiyorum ha, haberiniz olsun. Gerçekten de aşık olan er kişi sevdiği kadına duyduğu sevdayı şehrin iki yakasında mıhlamış resmen. Bunu yapan kim mi? İsmini duymayan var mıdır acaba? Mimar Sinan efendim. Koca Sinan yani. Mimar Sinan Osmanlı'nın baş mimarı. Ya adını duyunca aklınıza camiler, köprüler, medreseler gelir de aşk hiç gelmez değil mi? Oysa Mimar Sinan birine meftun olmuş. Tutulmuş yani. Anlayacağınız Mimar Sinan abayı fena yakmış. Ah ah hem de kime? Kavuşması imkansız birine. Kanuni Sultan Süleyman Han'ın Hürrem Sultan'dan olma kızına. Güzeller güzeli Mihrimah Sultan'a. Ee, sen kalkıp Cihan Padişahı Sultan Süleyman'ın kızına abayı yakarsan çıra gibi yanmayı da göze alacaksın tabii. Bir de karşısında saray entrikalarının piri Hürrem Sultan var. Almak kolay mı Hürrem Sultan'dan o kızı? Alamamış elbette. Sevdiği kadın Rüstem Paşa'ya yar olmuş. Mimar Sinan bu aşkını dağlara yazacak değil ya. O da gitmiş, yaptığı eserlere işlemiş sevdiği kadına duyduğu aşkı. Siz İstanbul'da iki tane Mihrimah Sultan Camii olduğunu bilir misiniz? Nerede?
Düşünen, araştıran işi bunlar. Efendim camilerin biri Üsküdar'da, diğeri ise Edirne Kapı'da. Yani o dönem İstanbul'un iki ucuna yapmış Koca Sinan bu camileri. Şimdi bu iki eserin içinde barındırdığı aşkı anlamak için Mihrimah isminin ne anlama geldiğini bilmek gerek. Mihrimah Farsça'da ay ve güneş anlamına geliyor. Mimar Sinan bu. Boş işlerin adamı değil. Hemen saksıyı çalıştırmış tabii. İlk camiyi Üsküdar'a yapmaya karar verir. Eseri yedi yılda tamamlar. Hatta caminin mimarisini Mihrimah Sultan'ın beline kadar uzanan saçlarından ilham alarak yapar. Dikkatli gözler Üsküdar'daki camide Mihrimah Sultan'ın silüetini görebilir. Yolunuz oradan geçerse şöyle yukarıdan aşağıya bir bakın, ne demek istediğimi anlayacaksınız. İkinci cami ise İstanbul'un en yüksek tepesi olan yere Edirne Kapı surlarının yanına inşa eder. Tamam anladık, iki ayrı cami yapmış. İyi de aşk bunun neresinde diye düşünüyorsunuz değil mi? Hı. Acele etmeyin efendim, anlatıyorum. Bırakın da tadını çıkarta çıkarta anlatayım değil mi ama? Mihrimah Farsça'da ne demekti? Ay ve güneş. Doğum günü ise yirmi bir Mart. İşte yirmi bir Mart günü Mimar Sinan'ın Edirne Kapı'da yaptığı caminin minaresi arkasından güneş batarken Üsküdar'daki Mihrimah Sultan Camii'nin iki minaresi arasından ay doğmaktadır. Ya işte alın size aşk. Sevdiği kadına ismiyle seslenmiş. Sen benim güneşimsin, ayımsın. Sen benim gizli aşkımsın demiş. Yani eserlerini öyle iki yere yapmıştı ki gök kubbenin altında binlerce yıl aşkını yaşatabilecekti. Bir insan sevdiğine bundan daha güzel bir hediye verebilir mi? Ee, Nazım Hikmet, sen de ben imkansızlığı seviyorum dememiş boşuna. Mimar Sinan da imkansız aşkını kendi üslubuyla dile getirmiş. Ah, ah, aşk güzel şey üstadım. Kahrını çekmeye değer. Aşık olmaktan korkmayın efendim. Benden söylemesi.